Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane savaş oyunu oynuyoruz. Şimdi e, Azanç Körfezi'ni seçtim harita olarak. E, Osmanlı umarım bize denk düşer. Savaş oyunu diyorum. Ben bunu bayağı bir oynamıştım. E, bir dakika, bir dakika. Osmanlı. Yes. Peki. Şimdi size hafifçe tanıtayım. E, bu tüfekçi sıradan bir tüfek tutar. İzci sanırım bu aynen daha rahat hareket ediyor. Bir de bunun süngüsü var normal tüfekçinin. Tıbbi can doldurur ve başkalarına can atar. Makine tüfekçi e, ekstra bir tane e, zırhı olur. Graner e, bomba verir. Harç kesesi bu sınıf hafif harç gevelerini çağırma özelliğine sahiptir. Ya sanırım emin değilim ya, neyse. Birkaç yakın çeyreklik silaha donatılmış bu düşman siperlerini temizlemek için mükemmeldir. E, Teğmen bu subay yakındaki müttefikleri hayata ve iyi tutulmaya yönelik bonuslar verir. Topçu dikesi sınıfı ağır topçu saldırı çağırma yeteneğine sahiptir. Yani bunu bir basıyorsun top yağıyor sen kendine. Tabii sen de ödüyorsun. Kaptan bu subay düşmana hasar vermeye yönelik bonuslar verir. Benim rütbem de on beş arkadaşlar. Açmadım. Son bir tane daha kaldı. Ee, sanırım bunu rütbe on altıda açacağız zaten. Rütbe on altıya geçmeye çalışırım bu videoda da. İlk önce ben tüfekçiyle hafiften bir girişmek istiyorum oyuna. Sanırım burayı savunacağız. Ee, zaten Osmanlı askerleri ile İngiliz askerlerini ayırt etmek kolay. Hemen buraya geliyorum. Buraya gelen askerleri aşağı doğru uğurlayacağız. Ee, domateslerini akıtacağız. Evet, gelmeye başladılar gemileriyle. Ama Partalardayız sanırım. Şu an oh, vurulduk bir de ya. Bu çok kötü oldu. Gir şuraya. Bomba atıyorlar. O. Oo. Tam bombanın üzerine oturduk be.
Tüfekçi. Devam edelim tüfekçiyle. Daha ileri düzey şeyler almaya başlarız ama şimdilik size normal asker oynamak istiyorum. iki üç savaş olur bu arada bir videoda veya çok uzun da sürebilir. Ama o kadar uzun süreceğini sanmıyorum. Bu, bu arada ölünce başta izliyoruz. Şu sağdaki herifi izledik. Evet, bir tanesini vurduk. Vurdukça X P geliyor. Çok pis vuruyorlar. Oo, ama yemeyeceğim, onu yemeyeceğim. Doldur, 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 doldur. Allah. Çok ileri gidersek vuruluyoruz bu arada. Kimse vurmasa bile vuruluyoruz. Evet. Evet. Biraz ileri düzey bir şey alalım. Ee, bunun ne olduğunu çok merak ediyorum. Onun için bunu alacağım. Haç saldırısı. Ha, bunu bombalıyorduk bundan. Şuraya, şuraya. Atın orayı, bombalayın. Evet, sanırım tam yapamadık ama bir şeyler yaptık en azından. Gelişmeleri zorlaştırdık. Ama ben böyle çok şu düzeyleri pek oynayamıyorum ben. Bir tane tabancayla gezen var, onu yüzden oynuyorum da. Onu da alırım hatta. Ama S P'si çok fazla onun. O da almamı engelliyor. S P önemli bir şey. S P arkadaşlar e, şey almanızı sağlıyor. S P'leri zaten üzerinde yazıyor. E, kaç S P falan aldıkları. Yani şu an kaç tane kaldı bilmiyorum. Az öncekini aldıktan sonra. Biraz fazla paraydı o. Biraz oynaması da zordu. Ben genellikle basit şeyler oynuyorum. Makinedir. Tıbbidir. Aslında o burada çok iş yapabilirdi, o az önce oynadım da. Oynayamadık işte. Al. Vuruluyoruz. Allah, vuramadım. Abi nasıl vuramam ya? Şu an çoğu bölge bizim ama. Ee, izci oynamak istiyorum.
Yani çok S P istemiyorum. bir veya iki olacaktı. İzci fena değil. Oynanması çok basit. Ama yakıncı değil diye biliyorum ben izci. Öyle bir hamlesi yok diye biliyorum ama şu an harç, e, harç bu. Bunlar atıyor. Sanırım şu an harç. Ama böyle çok kolay boşlanır. Biraz zorlayabilir tabi. Şöyle doğal afet, ben hayatta kalma oynayan herkes rahatça geçer burayı. Meteor bölümü tabii ki. Ama o gemiden geliyor. Harçta bir alakası yok galiba. Allah kendi adamınızı sıktı. Kendi adamınızı sıkınca zaten bir şey olmuyor da. Çok attınız. Çok attınız. Neyse. Bak bir de cesedimi atıyorlar. Evet. Bu biraz olayları değiştirebilir. Oynamamız zorlaşacak. Bizi ileri sürmeye çalışıyor. Çünkü ileride çok fazla savunmalar var. Granella atardım da gerek yok. Hiç gerek yok hem de. Yakaları atıyorlar. Yakaları atıyorlarsa biraz ileri gidip hemen bundan kurtulabilirim. Ben niye bonus aldım? Hiçbir fikrim yok. Ah be. Çok ilerlemişim. Ama sanırım ondan ölmedim ben, harbiden vurdular. Bir de bu oyunun sesi yok arkadaşlar. Ben hemen sesini açayım hatta. Oyunun yok. Sesi var da müziği yok. Her klasın kendine özel, kendine nasıl bir özelliği var. Bazıları çok zor oynanıyor. Mesela ben hiç harç oynayamam. Bu harç değil bu arada, harç. Böyle değil, böyle bir şey değil harç. Yani imkansız zaten böyle bir şey yapması. Allah ya, herkese sıktık. Nasıl? Abi nasıl ölmüyor? Evet, patlayıcıyla bile kendi saflarımız için ölmüyorlarmış. Keşke öyle bir şey olsa. Ama daha gelişmiş versiyonlar da vardı. Çok sevemedim ya. Lan nasıl desert yok? Ama geri yap. Geri git. Burada, burada savunacağız. Evet, bir safı kaybettik şu an.
Evet, bombalamayı bıraktılar. Şu an o gemi bombalamıyor en azından. Oh! Biz bir makineli tüfekçi alalım. Şu tamir özelliğini işe yarar hızlıca fark ediyorum. Bu tarama mı sıkıyorum? Öyle olması lazım aslında da. Bu yakıncı ikinci sınıf almış. Oralar bizim safımızdaymış. Hadi, hadi koçum. Allah. Neyse. Ee, devam edelim. Abi sanırım bir savaş buraya daha zor yetişecek. Ben bu kadar uzun sürdüğünü bilmiyorum. Ama neyse. Videoları çok uzun tutmamaya çalışıyorum. İstiyor Allah ben düşürdüm. Hemen. Allah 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 Allah. Evet, bir tık zor. Bak şurada her yerde adamlar var gerçi. Onlar bir sorun yok. Oo. Anladım abicim. Abi ama tam da vuruyordum ya. Abi adam adamlar evet. Biz bu maçı kaybetmiş olabiliriz. Bu niye dokuz dakikaya uzadı bu? Bu video valla biraz uzun sürebilir. İngiliz İmparatorluğu kazandı maalesef. Savunamadık vatanımızı. üçte üç bölgeyi de aldılar.
Sen çok iyi oynuyordun abi sanki ya. Allah Allah. Benim takımı çok kötü diyor. Sen, sen çok iyi oynuyordun. Of. Neyse. Arkadaşlar. Burası da, bu da böyle bir oyun da böyle bir sürü tipleri var. Oynanacak. Ben seviyorum. Güzel. Yani fena bir oyun değil. Zamanla çok oynuyordum. Şimdi o kadar sarmıyor. Şimdi size video atıyorum. Bol bol çekiyorum. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.